Üçüncü çocuğuna hamile olan Tuğçe Tayfur'dan endişelendiren paylaşım. Bebeğim için dua edin. Arabesk müziğin efsane ismi Ferdi Tayfur, kaldırıldığı hastanede iki Ocak'ta hayatını kaybetmişti. Sanatçı dört Ocak'ta gerçekleşen ve olaylı anlara sahne olan cenaze töreniyle son yolculuğuna uğurlanmıştı. Ancak Ferdi Tayfur'un vefatının ardından ailesinde sular bir türlü durulmadı. Miras davası ve mevlid tartışmalarıyla gündemde kalan aile son olarak kızı Tuğçe Tayfur'un yaptığı paylaşım nedeniyle dikkatleri üzerine çekti. Üçüncü çocuğuna hamile olan Tayfur'un sosyal medya hesabından yaptığı "Bebeğim için dua edin" açıklaması takipçilerini endişelendirdi. Ferdi Tayfur'un büyük oğlu Timur Turan Bayburt ve büyük kızı Tuğçe Tayfur'un mirastan men edilmesi gündemden düşmezken sanatçının ailesi ve yeğeni tarafından iki ayrı camide mevlid okutulmuştu. Ferdi Tayfur'un kırk mevlidi sonrası ise Tuğçe Tayfur ailesiyle olan paylaşımlarına ağırlık vermişti. Eşi ve kızıyla paylaşım yapmıştı. Yaşanan gelişmelerin ardından Tuğçe Tayfur bir paylaşımda bulunmuştu. Güzel yazılar yaz. Eşi ve kızı Lina'yı paylaşan Tuğçe Tayfur paylaşımının altına güzel yazılar yaz tüm ümmeti çocuklara Allah'ım ifadelerini kullanmıştı. Bebeği için dua istedi. Sosyal medya hesabından bugün bir paylaşım daha yapan Tuğçe Tayfur bebeği için dua istedi. Tuğçe Tayfur paylaşımında bugün bizim için çok önemli bir gün. Dualarınızı eksik etmeyin. Bebeğimizin sağlık durumunu öğrenmeye gidiyoruz dedi. Paylaşımın ardından takipçilerinin aklına ise bebekle ilgili bir sorun mu var sorusu geldi. Neler olmuştu? Ferdi Tayfur ile Necla Nazır'ın kızları Tuğçe Tayfur sürpriz bir nikahla Muhammed Aydın ile dünya evine girmişti. iki bin on dokuz yılında boşandığı Taner Şafak ile evliliğinden Taner Efe adında bir oğlu bulunan Tayfur, geçtiğimiz Haziran ayında kızı Tuğçe Lina'yı kucağına almıştı. Kızının doğumundan dört ay sonra ise üçüncü çocuğu için hamile olduğu haberini paylaşmıştı. Instagram hesabından minik kızı Lina ile paylaşım yapan Tuğçe Tayfur, aileye artı bir yazalım demiş ve eşini etiketlemişti. İşte Tuğçe Tayfur'un minik kızı Tuğçe Lina ve oğlu Efe ile aile pozu.